Ben Ankara'nın eski hukukçularındanım. Hukuka, adalete uzun süre hizmet ediyorum halen de. E bu Ankara biliyorsunuz başkent olmasına rağmen gelişmekte olan bir kent. Ankara'nın en fazla gelişen semtlerinden biri de Bağlıca. Bağlıca'da da benim birkaç ufak yerim vardı. İzciler Emlak da hemen hemen Bağlıca'nın neredeyse kuruluşuyla yirmi seneden beri özdeşleşen bir firma. İşte arsamıza ne yapabiliriz diye fikir almaya geldim. Daha önce iş için gelmediğim zamanlarda da görüşmelerim olmuştur. Her defasında gayet anlayışlı bir ekip olarak gördüm. Yani emlak sektörü aslında diğer insanlar biraz ürküten bir sektördür ama İzciler Emlak doğrusu öyle değil. Bir aile gibi geniş bir kurumsal niteliği var. Çalışanları herkes ilgili. Ben satmayı düşünürken dedi ki abi niye satacaksın? Üzerine bina yaparız, mal sahibi olursun diye. Yani yönlendirici, fikir verici eylemleri de var. Kendi görüşünü de söyleyerek insanları daha doğru bir yola yönlendiriyor. O vesileyle böyle bir sürecin içine girdik. Değerli bir mühendis arkadaşımla tanıştım. Alpay Bey'in İzciler Emlak'ın vasıtasıyla. Onunla işbirliğine girdik. Yalnız bir de şunu eklemek isterim. Yani e, İzciler Emlak olarak ben görünce ismi daha önceden biraz yadırgıyordum bir emlakçıda neden. Meğerse Alpay Bey'in izcilik yönü de varmış. Onun için hatta bir gün izcilik faaliyetine de katılmak isteriz. Emlakta gösterdiği başarıyı izcilikte de gösterdiğini ümit ediyorum.